Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir hesap çekilişimiz var. Ee, Crow. İsmi Crow. Hesap dokuz yüz doksan dokuz kupa. I D'sini de şöyle göstereyim. Şu an siz görürsünüz. Arkadaş oluyorsunuz. Hesapta e, Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Barley, Poco, Rosa, Carl var arkadaşlar. Bu arada burada da ona yirmi taş, otuz taş oluyor. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki abi biz bu hesabı nasıl alacağız? Şimdi arkadaşlar e, pazartesi günü akşam saat dokuzda e, kulüpte olanlarla yapacağız. Ama otuz abone olursak pazartesi günü akşam saat dokuzda otuz abone olursak arkadaşlar bu çekilişi yapacağım saat dokuzda. Şimdi arkadaşlar bu çekiliş nasıl olacak? Ee, şöyle diyeyim. Kulüpte mesela kaç kişi var? on üç kişi. Ee, bazıları benim hesabım zaten. üç dört hesap benim hesabım. Arkadaşlar şöyle rahatsız etmeyi de tıklayayım. Evet arkadaşlar, bu hesabı almak için kulüpten biri olmanız lazım. YouTube kanalımıza da görebilirsiniz diyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi iyi bir hesap arkadaşlar. Eee Eğer arkadaşlar otuz abone olursak pazartesi günü saat dokuzda bu çekiliş yapacağım. Bir de arkadaşlar şimdi nasıl olacak diyeceksiniz. Şöyle olacak. Ee, ben arkadaşlar dostluk maçına gireceğim. Şöyle dostluk maçına gireceğim. Ve arkadaşlar kulüpteki dokuz kişiyi çağıracağım arkadaşlar. Böyle dokuz kişiden az kişi varsa botlar oynayacak arkadaşlar. Şöyle olacak. E, hesabı almak için üç oyun kazanmaları lazım arkadaşlar. Bir oyun olsun. Hemen bir ya da iki oyun olsun. Tamam, iki oyun. Fazla zorlamayalım. E, iki kere iki kere ikinci olan hesap, iki kere birinci olan hesabı alacak arkadaşlar. Botlar olursa ben de olacağım. Yani ben de sizin rakibin olacağım. Hesap bende de kalabilir arkadaşlar. Şöyle çıkayım da. Evet arkadaşlar. <clears throat> Yanımda da Mustafa var. Mustafa da gidecek.
Evet.
Mustafa da almaya çalışacak hesabı.
Ben alacağım kesin. Kendime inanıyorum.
Mustafa da kendi. Mustafa sen Ronaldo hesabından mı girdin yoksa yeni hesabından mı?
Ronaldo hesabında valla. Baba.
Mustafa ne diyorsun ya? Şimdi arkadaşlar hemen devam edelim. Bu arada bin kupa olmasında iki kupa kalmış. <laughs> Şansa bakın.
Evet.
Bir oynatalım mı?
Atalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hesabı almak için
Bu arada otuz çar.
evet otuz taşımı eğer alan kişi otuz taşa da dükkandan gidip iyi bir skin alabilir yani. Şöyle panda nita bar, altın, ba altın barley al.
Şöyle haydut kolda alabilir. Biraz daha biriktirip. Yani alabilir. Şöyle arkadaşlar biz e, <clears throat> bir Carl'la oynayalım tek hesaplaşmada. Dediğim gibi arkadaşlar e, bu iki kupada kasalım arkadaşlar hemen. Hemen kasarız zaten.
Saat dokuz akşam değil mi?
Evet, otuz abone olmamız lazım. Şimdi ben açıklamayı da yazacağım diğer hesabıma gidip. Şimdi bir oyun atalım da. Şöyle şöyle gelim gelim. Şunu, şunu alayım. Burada Carl'ın da
Sen ya sen hangi hesaptan gireceksin?
e, başkanlık başkan olduğum hesaptan gireceğim.
Ahmet
Açıklamaya yazacağım, evet. Orada yazacağım. <clears throat> İki kupa lazım hocam bize ya. Fazla lazım değil zaten. Sen istediğini nerede? Şöyle bir üçüncü abo sen premium ya. Bu bizi alır arkadaşlar. Oğlum ben bunu artistik taslayacağım. Yemin ediyorum artistliğine. Artistliğine girdim içeriye. Artistliğine girdim. Artistliğine girdim. Artistliğine artistliğine. Oo artistliğine arkadaşlar bu ne?
Bro taki e, hesabı alan kişi mi alacak sen mi alacaksın hemen?
Ya, hesabı alan kişi hemen alsın zaten. otuz taşı da var. Onu da gidip alır.
Evet.
Ha, üçüncü iki kişi almış, şansa bak. Aa burada mısın? Kanka gel. Kanka beni yorma. Zaten akşam hesap çekilişi var. sekiz oldu. Tamam, hesaplaşmaya kaldık. Neredesin? Neredesin kanka? Arkadaşlar bunları beni görsün diye.
Kesin üsttedir.
Ah. Gör.
Üstten geldi.
Üstten geldi. E ben bunu alırım ki. Kaçarsa bak çok pis döverim.
Tabii ki alır.
Ya hocam kaçtı ya. Kork Aa, ama geçmiş olsun. Gücü on altı dayan ve bitti.
Abi sen alırsın ya.
Ve birincilikte bize yakışan şeydi. Zaten kupası azdı. beş rütbe oldu Karla. Şöyle görevleri de var. beş.
Hesabı alan kişi görevi de yapabilir, kasabilir Brawl Pass'e.
Evet yani. Şimdi gördüğünüz gibi bin taş oldu. Şöyle de kalktık ve Brock da geldi arkadaşlar hesaba. Şimdi arkadaşlar ben gidip diğer hesabıma gidip geleceğim. E, kulüpte açıklamayı değiştirip geliyorum. Kulüp e, diğer hesabıma gidip geliyorum. Evet arkadaşlar şöyle hesaba girdik. Şöyle rahatsız etmeye tıklayalım. Kulüptekiler oynuyor şu an. Samet Kral ve Furkan bir iki üç. Şöyle ya ücretsizleri girince alasım geliyor ya. Şöyle arkadaşlar etkinliklendirelim. Şöyle arkadaşlar kulübe şöyle yazarım ayarlara, açıklamaya. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Küfür yoktur. Ee, şöyle silelim.
YouTube kanalım dur şöyle e, çekiliş var yazayım.
Kulübe katılanlar.
Çekiliş var. E, pazar pazartesi akşamı saat dokuzda.
Devam et, dokuzda bir yere gideceksek.
Hayır hocam, girmeyiz, gitmeyiz ki. Hemen devam edelim. Çekil, pazartesi saat gün dokuzda e, YouTube kanalımız YouTube.
Bir yere gidersek olmaz değil mi?
Nereye gideceğiz? Gitmeyeceğiz ki. Zaten korona var, mal mısın ya? Saat dokuzda YouTube kanalımız çekiliş yapacağız. Saat dokuzda YouTube kanalımız otuz abone olduğunda otuz abone
İki abone kalmış.
olduğunda kulüptekilerle tekilerle tekilerle e, olacak
Katılın yani kulübe.
Ola, olacak çekiliş.
Bu arada kulüpte olmazsan çekilişe gelemez.
Evet. Çekiliş e, olacak çekiliş. Ben sizi çağırırım. Ben sizi çağırırım diyelim şöyle. Tamam. Şöyle de kaydet dedik. Arkadaşlar şöyle gördünüz, kulübe katılabilirsiniz. Hatta I D'mi de göstereyim. Bu hesabın I D'sini de göstereyim. iki dokuz iki Y sekiz L Q sekiz G arkadaşlar. I D'si ekranda şu an gördünüz az önce. İşte arkadaşlar kulübe katılın ve siz de yani ne diyeyim, onda bir çıkma şansı var hesabını size arkadaşlar. Videoda sekiz dakika dokuz dakika olmuş. Pazartesi günü saat akşam dokuzda kulüptekilerle otuz abone olduğumuzda arkadaşlar Crow hesabını çekiliş yapacağım dediğim gibi. Şöyle Crow hesabı bin sekiz, bin sekiz kupa. Kulübe e, şu an kulüpte olmayı, kulübün şeyine de bakın. Herkes baksın. E, bakarlar zaten arkadaşlar. Şöyle çağrı da yapayım.
Şöyle kulüp e-postasından da yazayım arkadaşlar.
Crow çekiliş var.
Çekiliş var. Ee, şeye bakarız. Neydi onun ismi? Ee, çekiliş var, yollayalım. E-postası başarıyla gönderildi. Şöyle gönderilmiş. Çekiliş var. Bunun ismi neydi ya? Açıklamaya. Dur. Şöyle yazın. Açıklamadan bakabilirler arkadaşlar çekiliş var olduğunu. Siz de arkadaşlar bu videoda elinden e, Crow için like istemeyeceğim. Abone isteyeceğim. E, lütfen abone olun arkadaşlar. E, like atabilirsiniz. En az üç like bu videoda atın. Sizlerden elinizden ne geliyorsa. Bu arada arkadaşlar bu hesapta e, bu hesap maxlanana mükemmel bir video gelecek. Onu da sakın unutmayın. Bu yani bir sürü ben çalıştım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.